Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Sizlere bugün trend riskten bahsedeceğim. Ve bu adam Shorts videosu paylaşarak 107 videoda 36.000 abone ve gelirini de açmaya hedefine ulaşmış. Şimdi bu arkadaş bunları nasıl yapıyor? Biraz da onları değineceğim size. Şöyle biraz videolarını izleyelim. Sesini ben kısacağım, hatta bilgisayarım sesini komple kısayım. Bakın. Değil mi? Yapay zekanın bütün nimetini kullanmış. Bu stok video olabilir. Evet. Şöyle hemen gösteriyorum. Direkt geçiyorum. Siz de bunu inceleyebilirsiniz. Şimdi ben de bu motivasyon, bildiğimiz motivasyon kanalı. Bu arkadaş nasıl bu motivasyonu yapmış? Hemen geçelim ona. Şimdi ChatGPT'ye ben promptumu hazırladım. İngilizce yapıyorum. Tabi direkt şunu ben bir İngilizceye çevireyim. Bakın hemen scriptleri veriyor bana. Değil mi? Mis. Şimdi bunları hatta bu İngilizce çevirdikten önce hatta sonra hemen şunu yapayım ben. Burada bir tane, burasını biliyorsunuz benim hazırlamış olduğum sizlere yaklaşık 70.000 adete kadar olan videolar. Buradan indireceğim. Lüks araba videolarını indireceğim. Yaklaşık 10 GB. Bu inene kadar da büyük ihtimal ben şey yaparım. Söyleyiverin. Bütün hepsini hazırlamış olurum. Şimdi bunu Türkçe olarak yaz bana diyeyim. Okuyalım değil mi? Ne yazdığını. Şimdi burada hoşumuza giden metni alacağız. Yani kimse demesin yapay zeka yok kanalı açılmıyor vesaire. Bunu da size kanıtlayacağım. Yapay zeka video paylaşaraktan ne kadar para kazandığını arkadaşın görüntüsü var bende. O görüntüyü de sizinle videonun sonlarına doğru muhakkak ki paylaşacağım. Siz de yapay zekayı nasıl para kazandırdığını görürsünüz YouTube'da. Şunu aldım. Dördüncü script'imi. Yani 4 neymiş? Hayal et, büyük bir dağın zirvesinde duruyor gibi etrafını geniş manzaralar sarmış durumda. Söylediklerinde dağlar ve vadiler arasında yankılanan sesleri yaratıyorsun. Dünya ile olan ilişkimiz de bu şekildedir. İfade ettiğimiz şey bize geri yankılanır. Tamam. Şimdi bu dünya ile ilgili bir şey.
Hemen bunu ne yapacağım? Text to speech'ime Eleven Labs'ten başkasını tanımıyorum. Çünkü çok müthiş bir seslendirme var. Burada bu benim dediğim şey. Ben bir tane birini seçtim seslendirme açısından. Benim diye de ismini koydum ona. Adam'ı seçiyoruz. Adam bunun için biçilmiş kaftan. Bunu seçeceğiz. Seslendirmesi müthiş olduğu için. Şimdi ne okuduk biz? Dağla ilgili okuduk. Ben bunu ne yapacağım? Lüks araba olayını iptal ediyorum. Çünkü lüks arabayla dağın ne alakası var diyebiliriz. Hemen şurada doğa, yapay zeka karışık videolar. Abi bize bu lazım. Direkt indirdim. Yani indirdim derken indirmeye başladım. İnsin. Buradan da seçeriz ihtiyacımıza göre. Sesini açalım.
Standing in a vast desert, your voice carried by the wind. The words we release are like grains of sand, shaping the dunes of our surroundings.
34 saniyelik 10 numara bir shorts videosu hazırlayacağız. Bu da insin. Bitti. İnmiş bile. Buraya kadar tamam. Şimdi buradan sonra hemen şunu indirsin. Görsellerimizi seçip CapCut'ta bu işi nasıl ayarlıyoruz hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben direkt indirdim. Bakın şu doğa değil mi? Dağ, doğa vesaire bu içeriğimiz hakkında konuştuğu için hemen ona göre bir içerik hazırlayacağız görüntülerle. Yeni proje oluştur dedim. Zaten CapCut'ı bütün çoğu videolarımda gösterdim size nasıl olduğunu. Pardon, bunu açmadan önce ne dedim size? Önce yapay zeka değil, doğa ile ilgili içerikleri göreceğiz. Hemen şu MP4. Resim değil, bakın MP4 direkt koyuyorum. Bence de güzel oluyor. Efekt bile atmamıza gerek kalmıyor. Karanlık. Deniz var. Şöyle bir aynen dağ manzarası. 34 saniyede. Bir şunları bir atalım. Bakayım. 15, 16, 32, o 39, tamam yeter. Şimdi akabinde hemen Sesimizi de attık. Bakın ne demiştim? Sesler önemli. Bu sesi ayıklayacağız ki sesi silelim. Sesle işimiz yok. Çünkü neden? Seslendirme yaptığımız için direkt sesleri sileceğim. Sesleri sildim. Hemen burada şu alttaki seslendirmeyi de attım. Hemen hemen yaklaşmışız. Şunu şöyle kapatıyorum. Hatta şunu da büyüteyim de görelim. Pardon, küçülteyim. Sığsın tam ekrana. Hemen buraya bir tane, bir saniye, ayarlardan özel ayarları atıyorum. Şöyle bıraktım. Şimdi özel ayarlardan parlaklığı biraz kıstım. -11. Doygunluğu da -30'a getirdim. Bakın hemen şöyle göstereceğim. Gri mod efekti gibi bir şey verdim. Değil mi? Çok güzel şu anda. Şimdi geçişleri hemen geçişler önemli. Ne kullanıyorduk biz? Sol alt, dikey. Olabilir. Bir saniye başka. Tamam. İçe doğru olan yapayım ya. Daha iyi. Hepsini aynı yapacağım. Bu da okey. Geçişler tamam. İsterseniz efekt de verebilirsiniz. Yani şöyle. O artık sizin zevkinize bağlı. Yani efekt verin, vermeyin. Zaten görüntü anlamında çok çok güzeller video olarak. Direkt efekti sildim. Yapmam gereken metini çıkarmam dışarı. Otomatik metin al. İngilizce. Hemen metini çıkarsın. O yoldan devam edeyim. Gerçi animasyona ihtiyacım yok. Şablona ihtiyacım var. Ben de öyle bir şey yaptım ki. Şöyle bakıyorum, bakıyorum.
Şu şablonu indirdim. Güzele benziyor. Hemen şöyle geleyim. Aynen. Süper abi. Alt alta olsun. Biraz da büyük olsun. Bakalım. Taşan göçen var mı? Yok. Süper. Biraz daha büyütüp şöyle koyabilirim. Tamamdır. Şablon da okey. Şimdi şablon olduktan sonra buraya bir şey yapayım mı? Yok. Yani güzel. Şablon bu şekilde kalsın. Hiçbir değişiklik yapmayacağım. Burada isterseniz direkt şu şekilde bunlara da tıklayaraktan görsel olaraktan da bakabilirsiniz nasıl olduğunu. O yüzden şu anda ben hiçbir şey yapmayacağım. Şimdi buraya kadar hemfikiriz, tamamız ama ne unuttuk diye sorarsanız ses unuttuk. Sesi de YouTube kitaplığından sizlere telefonla hem yükleyeyim hem de nasıl yaptığımızı telefonla da göstermiş olayım. Şimdi burada seslere girdim. Seslerden şimdi daha fazla dediğimde hangisini güzel bir bakalım. Tamam, bir tane sesi kaydettim. Videomu da seçtim. Next dedim. Şimdi burada
Your voice carried by the wind. The words we release are like grains of sand, shaping the dunes of our surroundings. Speak of despair, and the desert echoes despair. Choose hope, and the sands resonate hope. The world is our expansive desert, molding itself to the vibrations we send. Let's be architects of optimism,
ne yaptım? Sesi ön plana çıkardım.
words that create.
Sonraki. Şimdi burada yapman gereken ayrıntıyı eklemen. Kısa video başlığı. Ne yapacağım? Hemen ChatGPT'ye geldim. Ne yapacağım? Hemen ChatGPT'ye geldim. Bana kısa bir YouTube başlığı yaz. Hashtagleri de 2 adet olsun. Komutu verdim. Al. Bakın şimdi Türkçe'ye çevir.
Abi Türkçesi bile çok iyi değil mi? Potansiyelini açığa çıkar, kendini keşfetme yolculuğuna adım at. De, title bu. Direkt bu başlığı işte hemen şöyle göstereceğim yine. Unlock diye buraya komple yazacağız başlığımızı. Hashtagleri de ister buradan hemen motivasyon, işte müzik. Hashtaglerimizi şuradan da hemen buluruz. Bakın. Empower yourself. Direkt bu hashtagleri de yazabilirsiniz. Shorts videosunu yükle. Bitti. Direkt bu işlem bu kadardı. Artık gerisi sizin ChatGPT ile aranızdaki promptlaşmaya bağlı. Ayrıyetten görmüş olduğunuz gibi direkt doğa yapay zeka ile ilgili bir motivasyon içerdiğim için kendi videolarımdan indirdim. Bunu aşağıya linkini muhakkak ki koyarım. İncelersiniz siz de. Tam unutacağım derken aklıma geldi. Bakın son 28 günde 378 bin görüntülenme var. Ve bu görüntülenmeye kazandığı rakam 1.262 dolar. Yapay zekala içerik üreten bir kanal bu. Alın size fotoğrafı. Yani bu yapay zekalı içerik üretip de para açılmayacak, kanal açılmayacak vesaire diye bir şey yok. Google bile Gemini'yi çıkardı. Bu Gemini'yi çıkardıktan sonraki zaten YouTube'a da bir şekilde bunu entegre edecek. Siz de hayatınızın bir parçası olsun yapay zeka. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere.